Evet. Akşamleyin pazar. Pazarın meydanı. Çocukluğum pazarda geçti. Gençliğim pazarda geçti. Lise sona kadar buradaydım. Ondan sonra İstanbul'a gittik. 15 yıl kadar İstanbul'da kaldım. Sonra tekrar geldim. Buralarda yaşadım. Ardeşenliyim ama Ardeşen'den çok pazar benim hoşuma gidiyor. Nedense pazara karşı bir sevgim var. Eskiden buralarda, bu tam burada bir hükümet konağı vardı. Yani 10-15 yıl önce yıkıldı. Bu park yapıldı işte. Parkı yaşıyoruz. Parktayız. Şuradaki kafe, pasta kafe, şu ışığın bulunduğu yerden bahsediyorum. Restore edildi ama pazarın en eski yapılarından biri. Belki şu anda en eskisi odur. Şurası ışığın bulunduğu, yoğun ışığın bulunduğu yer. Böyle.